Hayatımda ilk kez mercimek köftesi yaptım. Gözümde çok büyütmüştüm ama çok kolaymış. Yapımına geçiyoruz. bir su bardağı yıkanmış mercimeği iki su bardağı su ekleyerek kaynatıyoruz. Mercimekler patladıktan sonra üzerine tuz ve ince bulgur ilave ediyoruz. Karıştırıp demlenmeye alıyoruz. Mercimekler dinlenirken başka bir tavada soğanları zeytinyağı ile kavuruyoruz. Ardından tuz, karabiber, kırmızı toz biber, kimyon, domates ve biber salçası ekleyerek iyice karıştırıyoruz. Buradaki püf nokta salça sosunu sıcakken mercimeğe eklemek. Bu arada demlenen mercimeği geniş bir kaba alıp salça sosla buluşturuyoruz. Ele yapışmayan kıvama gelene kadar yoğuruyoruz. Ben önce spatula ile karıştırdım. Hafif soğuyunca eldivenle yoğurmaya devam ettim. Ardından yeşillikleri ekliyoruz ve yoğurmaya tekrar devam ediyoruz. Yoğurma işleminden sonra istediğiniz şekli verebilirsiniz. Avuç şeklini vererek marul ve limonla servis ettim ben. Limonum olmadığı için eşim sonradan dahil etti. Limon ekleyince daha güzel oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tariflerimin devam etmesi için beğenmeyi, takip etmeyi ve bir arkadaşına göndermeyi unutma. Hoşça kalın.